Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. otuz Nisan Cumartesi günü e, saat yirmide Lille ve Arles takımları karşı karşıya gelecek Fransa Lig birde. E, lider Lille son üç haftadır ligde galip gelemiyor. Ligde en son galibiyetini iki Nisan'da e, Caen takımına karşı aldı Fransa Ligi'nde. E, küme düşmesi kesinleşen Arles ise artık formalite maçlarını oynuyor ligde. E, geçtiğimiz hafta kırmızı kart oyuncusu gören e, Dian Bobo Balde e, bu maçta takımdaki yerini alamayacak Arles takımında. E, benim bu maç ile ilgili tahminim e, Lille'in kendi evindeki kötü gidişe son vereceği, e, artık yeniden bir çıkış çizgisi yakalayacağı ve şampiyonluk yolunda mücadelesine devam edeceğidir. E, toparlanma dönemine gireceğini düşündüğüm Lille'in bu maçı ben kazanacağını düşünüyorum. Tercihim Lille kazanır.
Babatorik.